Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Binalar yıkılıyor, yeni binalar yapılıyor. Allah Resulü'nün ifadesiyle kun gariben abiri sebili, dünyada garip bir yolcu gibi ol buyuran Allah Resulü'nün mesajları ne kadar etkili oluyor. Ucube kentler yükseliyor. Biz de cuma namazı için yola çıktık. Bakalım nerede nasip olacak? Hedefimiz Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kampüsünde kılmak. Üçüncü Diyanet İşleri Başkanımızın adını taşıyan Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde kılmayı murat ediyoruz. on dört on altı kat atılmış, hala yukarı doğru gidiyor bina. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Allah Resulü'nün hadislerinde ifade edildiği gibi el hufat el urat, çıplak yalın ayaklı zatların bina yapmakta yarışmaları kıyamet alameti olarak Allah Resulü tarafından tavsif ediliyor.
Her yer görüldüğü gibi çok katlı binalarla arzı endam ediyor. Cebrail Allah Resulüne mel iman, mel ihsan, mel İslam, mete esa. İman nedir? Mel iman. Allah Resulü imanın şartları olarak bildiğimiz en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. İman, Allah'ın varlığına ve birliğine, meleklerine, kitaplarına, ucube kenti gösterelim, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kaderin, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine gözüyle görüyormuşçasına ki biz ona şehadet diyoruz, şehadet etmektir. Allah Resulüne Cebrail ikinci soruyu, mel İslam, İslam nedir? Allah Resulü buniyel İslamu ala hamsin, şehadeten la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itai zekah ve haccil beyti ve savmi Ramazane hadisinde ifade edilen beş esası sayıyor. İslam beş temel esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığını, Hazreti Muhammed'in onun aleyhissalatu vesselam kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmektir, namaz kılmaktır, oruç tutmaktır. Ramazan ayında oruç tutmaktır. Beyti yani Kabe'yi hac etmektir buyuruyor. Üçüncü soru mel ihsan, İhsan nedir? El ihsan en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. İhsan Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan o seni görüyor ya. Allah Resulüne dördüncü soru mete es-sa'a, kıyamet ne zaman kopar? Mel mes'ul anha bi aleme mines-sail karşılığını verir Allah Resulü. Yani soruyu soran Kendisine soru sorulandan daha bilgilidir. Yani soru soran vahyin emini olan Cibril'i Emin. Allah Resulüne tevdi ve tevcih edilen soru ise mete essa, kıyamet ne zaman kopar? Yani bu sorunun ben muhatabı değilim. Yani bu soruyu soran benden daha bilgilidir diye karşılık veriyor. Başka farklı rivayetlerde ve ma amaratuha. Yani farklı lafızlar da var. Peki kıyametin alametleri nedir diye Allah Resulüne sorulan sorunun karşılığında Allah Resulü el hufat el urat, yani ayağı yalın başı açık çobanların çok katlı binalar yaptırmakta yarışmaları buyuruyor Allah Resulü. En telitel emete rabbeteha, yine cariyenin efendisini doğurması. Bunu bir hocamız evlatların babalarına itaatsizliği şeklinde açıklamıştı. Orada tam zahiri olarak bakarsak sahibinin emri altındaki cariyeden çocuğunun olması, yani cariyenin efendisini doğurması bu anlama geliyor. Görüldüğü gibi başı açık, yalın ayaklı çobanların çok katlı binalar yapmakta yarış ettikleri ortada. Hayırlı cumalar, kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu.
Bir kişi geldi kaptan. Yok çalışmıyor öyle. Şey pazartesi olsun gelebilir.
Büyük ihtimal senin gibiydi. Ama şey, pazartesi günü çarşamba da saat oradan havaalanı. Ben gerçekleştiriyorum. Ee, parayı da konuşuruz.
Eyvallah.
Aziz dostlar, hayırlı Aydın başına
Biz yıllar çalıştık, biraz onlar çalışsın.
bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında görev yaptı. Sizler eski bahanesiyle hemen karşısında
Biraz atıyor gibi geliyor. Bana da öyle geliyor. Telefonda konuşuyoruz da.
eski kısmında
Sanki ben oralarda çalışmamışım.
mahaller yapısı ve sonra görüldüğü gibi çok katlı binalar yapılıyor.
Ben sen yokken oradaydın. Biraz şey konuşuyor lan o. Atarlı tutarlı konuşuyor, işte konuşuyor.
Miadını doldurmuş yüz yıllık eski binalar yapılıyor maalesef.
Vallahi. Yani hiç aşağıdan e, gerçekleri olduğu halde, bildiğimiz halde abartarak konuşuyor.
Yerine çok katlı, ikişer katlı binalar yapılıyor. Bakalım sonumuz ne olacak? Ankara sanki yeniden dönüşüyor.
Tutarlığını bilmem de yani e, üçü beş yapmanın bir anlamı yok.
Hayırlı cumalar, kalın sağlıcakla.
Mehmet Usta.
Bayrakları, bayrakların üstündeki kandır. Toprak ayağının ölen muazzam kandır. Camiler şube binaların arasında kalmış. Buradan geçelim.
Ticaret Bakanı, Sanayi ve Teknoloji Bakanı, Çin Kardeşler Partisi, Elektrik Üretim Anonim Şirketi. Yani Diyanet, ben de iniyorum şimdi. Diyanet karşısı. Beni izle. Gel. Buradan geçeceğiz. Hoş geldin.
Buranın ismi neydi diyor.
Hey. Diyanet şurası bak. Karşıya geçeceğiz. Tamam. Başkanlık karşısı. Alt geçitten geçeceğiz. Gel. Nereden geliyorsun?
Erzincan'dan İstanbul'a
Erzincan'dan geliyorsun. İmamlık mı yapıyorsun?
Emekliyim.
Emekli imamsın. Gel. Sela'ya yetiştik yani.
Bu durağın adı neydi?
Burada mı? Diyanet durağı burada.
Yazmıyor herhalde de onu diyor.
Diyanette ineceğim deyince gösterirler.
Şoför zaten diyor, ben bilmiyorum diyor.
Aha.
İçeride sor diyor.
Tamam. İlahiyata yakın mısın?
Hı?
İlahiyata yakın mısın?
Yok.
Evin diyorum. Köyde mi oturuyorsun?
Eyüp Sultan'da.
Aha, İstanbul'da oturuyorsun. Tamam. Erzincan dedim de.
Oradan geliyorum.
Gel bakalım. Metrodan karşıya geçeceğiz.
Giderken karşıdan biniyoruz.
Ya mesai kapanmak üzere ama. Öğlen sonuna kaldı işin.
Nasıl?
Mesai kapanmak üzere.
Yok yok, benim işim yok. Arkadaşlar onları merhaba diyeceğiz oradaysa.
Yani. Tamam.
Ziyarette yapacağım bir şey yok.
Evet. Eyüp Sultan'da mı oturuyorsun?
Evet.
Tamam.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben üniversitede çalışıyorum. Bartın. Bilir misin Bartın?
Hı?
Bartın, Bartın. Bartın.
Farklı.
Sana yakınız yani. Hmm.
İki tarafta çıkıyor camiler.
Şuradan çıkacak. Cami tarafı bu tarafı.
Yani
Adın ne?
Saim.
Saim. Oruçlusun inşallah.
Ya.
<laughs> Belki bura çıkar, gel bakalım.
Gündüz saat gece kal.
Yok. Şuradan çıkar.
Mühürlüğe niyeti yok.
Durdurmuşlar onu. Niyetimiz Diyanet İşleri Başkanlığı'ydı. Buraya nasip olacak. Cuma inşallah.
Evet.
Kaç yıl çalıştın Diyanet'te?
Belediyeden emekliyim ben.
Maşallah. Diyanet'te değil.
Diyanette on üç sene çalıştım.
Maşallah. Şey mi? Cenaze görevlisi mi?
Evet.
Tahmin ettim mi?
İstanbul Büyükşehir.
Maşallah. Ahmet Hamdi Akseki Camii bura.
kırk üç sene otuz yedi gün.
Maşallah. Şöyle yukarı doğru çıkalım gör.
Osmanlı karşısı oluyor değil mi?
Aha burası. Ahmet Hamdi Akseki üçüncü Diyanet İşleri Başkanımız.
Giderken buradan bineceğim ben değil mi?
Aha onun adına yapılan bir cami. Diyanet İşleri Başkanlığı Ahmet Hamdi Akseki Camii. Esas şeylerin girişini göstereceğim ben sana. Gel. Daha bir, bir saate yakın ezan.
Bak değil mi?
Tam bir saate yakın bir zaman var. Şurada giriş var. Hemen şu basamakları çıkın. İleride Diyanet'in girişi var. Daha çıkmamışlardır memurlar. İstanbul Eyüp Sultan'dan da bir kardeşimiz var. Bizde burada dostlarımız var. Zaman zaman geldikçe hem cuma namazına geliyoruz hem de dostlarımızı ziyaret ediyoruz.
yedi dakika var, çıkmışlar.
Hayırlı cumalar